Hanımefendiler, beyefendiler, Subnautica'ya hoş geldiniz. Ben Emre. Beyler sona yaklaştık. Sona çok yaklaştık. An itibariyle uzaylımızın üç parça vücudunu da bulduk. Evet, üçe ayrılmış kendisi. Neden üçe ayrılmış bilmiyorum. yedi ayrılsaydı bir yere kurban gitti diyebilirdim ama yediye de ayrılmamış kerata. üçe ayrılmış. Bizim için daha iyi oldu. üç kişiyi hemen pat diye bulduk. üç kişi diyorum pardon. üç parçayı hemen bulduk. Şu anda derinliğimiz dört yüz yetmiş beş metre. Şu aşağılarda bir yerde bölüm sonu kapısı diye bir yer işaretlemiştik. Biz canlı yayınlar, canlı yayında bulmuştum. Ee, ki şunu da söyleyeyim. Bu yayını artık YouTube için video çekiyorum. Bundan önce bir yirmi beş otuz dakika Subnautica'yı canlı olarak oynadık YouTube'da. Fakat e, canlı oynarken maalesef donmalar, droplar falan oldu. O yüzden video çekiyorum son bölümü. Canlı oynamak istiyordum aslında. Drop girince hiç tat vermedi abi. Maalesef onu da söylemiş olayım. Eğer siz izlerseniz canlı yayın sekmesinden e, Subnautica'nın diğer iki üç bölümünde oradan bulabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım dipnot olarak. Şimdi bizim burada yapmamız gereken şey beyler, şurada bakın şu aşağı doğru göstereceğim biraz aşağı inmesinden. Bakın bölüm sonu kapısı bin metre, bin elli bir metre. Abi gidiyoruz. Gideceğiz yani, başka kaçarı yok. Fakat nasıl gideceğiz? Hiçbir fikrim yok. Daha önce gittim oraya. Oraya daha önce gittim. İnşallah bir daha yolunu bulacağım abi. Ee, derine dalacağız. Tabii derinlerde daha büyük canavarlar varmış. Öyle diyorlar. Gidip gördük tabii ki de. Bütün parçaları topladım abi. Bütün parçaları topladım. Bütün parçaları yapacağım. Parçaları da topladım bak. İşte kurdele bitkisi, kıyanittir, carttı, curttur falandır filandır. Hepsi yanımızda. Hepsiyle geldim. Hepsiyle. Fakat nereye gideceğiz? Şimdi onu kestireceğim. Şimdi aşağı doğru bir sallanacağız. Keşke buranın haritası falan olsaydı hocam ya. Haritayla maritayla daha iyi giderdik lan. Bağırma, bağırma. Sen alışmadın mı bana buraya? kırkıncı gelişim benim ya. Hani aynı senin gibi dolaşıyorum ben de burada. Allah Allah. Ne bu samimiyetsiz hareketler, istemiyorum seni burada tavırları ya. Ya ne oldu bağırdığında, ne oldu, milleti rahatsız etti. Çocuk, küçücük balıklar var burada. Ha bir de bu varmış. Istakoz. Istakozi. Herhalde buradan geçmiş olabiliriz, bilmiyorum ya. Dibe doğru gideceğimi biliyorum. Burası neresi? Ha, bölüm sonu. Ha, tam bu tarafa gideyim işte. Ha, iyi bulduk burayı. Buradan yapıştır git. Aralık mı var burada? Yapıştır. Gidelim. O kıyanitin madeni var bir de beyler. Hastasıyız. Hani böyle gelip şşt, subanla falan gelip buralarda eller gibi çekebilirsiniz yani kıyaniti ama suban kendini pek koruyamadığı uçum. Ben kendisiyle gelmiyorum buralara pek. Bunda elektrik var ya baba, elektriği veriyorsun, geçiyorsun, gidiyorsun.
Çok vurmayın ama arabaya. Ha bakın buradan mesela şeye iniyorsunuz. Bunu da göstereyim bak, şu yolu göstereyim en azından. Ben indim. Siz, oğlum bir dur lan. Bakın buradan böyle üçüncü e, parçaya gidiyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Uzaylının üçüncü parçası burada. Bakın şurada da manyağın teki var. Bakın. Bakın buraya gelmeye çalışıyor. Bakın. Nedir olay, nedir kardeş? Tipe bak. Mürekkep balığı. E ne oldu? Kudurdun o kadar azdın. Ha şimdi girecek mirecek. Biz bir daha geri, <laughs> biraz daha geri gidelim de. Ben şimdi tabii buraya inmeyeceğim. Daha işim var. Kırmızı kristallerin olduğu yere gitmem lazım benim. Lan bu buraya girer gibi geliyor bana. E git be oğlum işte. Git. Ne olacak ya? Git. Gitmiyor ki ya. Ben çıkabilir miyim? Ben, ben çıkayım mı? E tamam hadi ben çıktım. Sen git, sonra şey yaparız biz, görüşürüz. Konuşuruz sonra tekrar. Hadi şaka yap, yalan söyledim. Konuşmayacağız tabii ki. Ne konuşacağım? Bu yol sanki tam benim için yapılmış bir yol gibi. Çok enteresan. Hani bu yolu takip et der gibi bir durum var burada. Işıkları kapatayım mı? Tamam açtım açtım tamam açtım. Ay yukarıda. Anam yukarıda. Bas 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 bas. Çıldır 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 çıldır. Şimdi ben aslında derine dalmanın peşindeyim. Derine bir yerden dalacağım diye arıyorum ama yer bulamadım ya. Lan oğlum biz neredeyiz ya? Cenab-ı Rabbül Alemin. Nereye gidiyoruz lan biz? Hadi biraz da bu tarafa gidelim bari. Ha aşağısı var. Hadi dur dalayım bari. Ha bu tarz bir yerden işte böyle dalacağız diye düşünüyorum ben. Ya da yanlış düşünüyorum. Ulan yine kıyanet bulduk ha. Arasam bulamıyorsun. Madenli kaynağını buldum. Menba. Vur lan, vurmayın arabayı. Bir tamir edeyim mi şurada arabayı ya? Buradan beni çeker mi bu manyak? Yok canım, o kadar da değil. Benim burada olduğumdan bile haberdar değildir o. Tamir edeyim de gideyim. Welcome aboard Captain. Bu tarafa gidecekmişim abi. Tabii şimdi kapı o tarafta ama hani gidiş yolu farklı. Onu yakalamak lazım. Ama hani en azından bir yedi yüz metre sapma da yani olmaz be baba. Bakın bu tarafta. Bu tarafa gidiyorum. Yol yok. Aradan zaten yol yok.
Buradan sola gireceğim ben. Var mı sola? Ver sinyali baba sola. Heh, işte burası bakın kızıllaştı madenler falan. Kristaller bir kızıla döndü. Bilmiyorum bak, bölüm sonuna gidiyor olabiliriz beyler. Haber, yani haberiniz olsun. Çok tatlı çocuklar, çok keyifli oyun. Biraz korkutucu falanlı filanlı böyle. Oynama şansınız varsa abi dalın. Ha gel hadi gel, ne oldu gel. Çıkıyor musun sen yukarıya? Çıkıyor lan bu, yukarı geliyor beyler. E bu beni yakalayamadı Keko. Hafif bir sol manevrayla adama fake attım. Çok acayip çalım atarım. Ama bu beni yakalar gibi geliyor, ne yapar eder. Ben elektriğimi hazırda bulundurayım da. sekiz yüz metreye indik. Okyanusta sekiz yüz metre. E kapıya geldim ben hocam. E ben geldim. E hadi açın kapıları artık. Biz geldik bu saatten sonra bizi kimse tutmasın abi. Oğlum dur lan, ne oluyor? Nereye takıldım? Dur bir elektrik vereyim, araba kendine gelsin. E iyi tamam hadi ben buradayım. İndim hadi.
You said this was the spot where I can make you a body, right?
Yes.
Şimdi ben bu herife beden yapacağım da bunun bana yararı ne? Onu da anlamıyorum ki.
Once you have used the fabricator to build each component, we can assemble them.
And then we can transfer you out of my head?
I am anticipating it as much as you are.
yirmi iki saniye mi sürecekmiş?
So, Alan, you said your people came here in search of a cure?
Ben ötekini yapayım o zaman.
I was a researcher.
You were a scientist, like me?
My people regarded my scientific contributions with particular interest.
As I said, like me.
If that is your interpretation.
So how did your valuable scientific mind wind up infected?
Not my mind, my body. Perhaps you should build the next component.
Bu ne diyor ya? Bu burada var ya bir film var böyle. Büyük bir filmin içindeyiz biz.
So you came here to search for a cure?
I led the mission.
Does that mean the bacteria got out on your watch?
This subject is uncomfortable. If you would like to know more, I will ask that you first construct the final component.
Bak bu konuşmuyor beyler. Bu, bu manyak bu herif. Bu işin sonu iyi değil ha, ben size söyleyeyim mi?
Al ulan al bunu da.
This is the last piece. Soon I will be autonomous again.
What will you do with your newfound freedom?
I must return home to make amends.
Amends? For the bacterium? There seems to be a lot you're not telling me.
It is hard for me to find the words. I must collect my thoughts.
Tamam. Na, ha.
We have all the necessary components. You may initiate body fabrication sequence from the terminal.
You still owe me an explanation.
I understand.
E tamam açmayayım o zaman. Bekleyeyim açıklamayı yapsın. Değil mi? Açıklasın o zaman. Açıkla ulan. Yapmıyorum lan bedeni. Hadi geçmiş olsun. Yapmıyorum abi. Hadi yap. Makas kesmiyor. Makas kesmiyor abi. Hadi geçmiş olsun. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Makas kesmiyor. Ey tamam hadi lan.
Commencing storage medium fabrication.
Bir dakika, bunun sesi değişti hocam.
The escape of the bacterial was an accident. I thought my solution was foolproof.
Bakteri dediği korona morona mı lan bu yoksa?
Did you cause the accident?
<laughs> Vay sahtekar. Bunu niye söylemedin?
Yeah.
Oh.
I do not wish to speak about it.
We can come back to this.
E bize niye söylemedin oğlum? Ben buna dalarım lan. Bıçağım nerede? Yani o bu sudan çıktı bu. Bu ne lan böyle? Kaç bacağı var bunun ya? Ha, ne oldu şimdi, ne yapacağız? Ha, tarayacağım ben bunu. Oo dur. Alan hadi.
What are you doing?
Research. Tit for tat.
Araştırma. Göze göz dişe diş.
You probe my mind, I scan your body.
Sen benim beynimi için ben de senin bedenini tarıyorum. Çok mantıklı. Bir bakayım hocam neymiş bu? Kolları molları var lan bunun. Bir de şimdi kol aratma bize. Git kendi kolunu kendin bul lan. Bitti mi bu kadar mı? Aktarıma başla. Ha daha bu boş. E al hadi.
Commencing data transfer.
Ya ne yapıyorsan yap, nereye gidiyorsan git.
Did it work? Are we...
It has been some time since I last stretched out in so many dimensions.
Oo.
Like waking from a dream.
Aa, kolları bunlarmış. Ha o da beni tarıyor.
Whoa. Hey.
Ne oldu şimdi?
You're really not in my head anymore?
There are some remnants. Would you like your memories of me removed as well?
Are you kidding? No way. You still owe me the end of your story.
I told you I must return home. To assess. Repair. Make amends.
Tamam hadi git o zaman.
Tell me more.
When the bacteria escaped, it was my fault. I disobeyed the directive from my network.
Allah Allah.
Oh, no.
Ha ne oldu? Hemen bilgisayara geçti bu.
We noticed that a species of Leviathan young produced an enzyme that is efficient against the bacteria. I thought if we incubated sea dragon eggs, we might expedite their hatching.
Kalitesi yumurtadan çıkmalarını hızlandırır diye düşündüm. Yanılmıyordum. Bilgisayar mı lan bu?
I was not wrong.
Bu Macintosh galiba.
But...
Çok eski bir Mac kullanıyor beyler bu.
It would appear that sea dragon parents are stronger and more motivated than our facility was rated to handle.
And the bacteria got out, infecting everything.
He, dur ben de gideyim buraya. Bana da kol takın.
How many survived the outbreak back home?
Bir sürü.
Are they still waiting for someone to bring back a cure?
I do not know.
Can I help?
The fact that I withheld this information does not concern you.
It was certainly manipulative. But I've also made my own share of mistakes.
Bu Robin kafayı yemiş beyler.
I'm still committed to helping.
Bu Robin manyak.
I accept your help.
Harbiden normal değil.
Find me at the gate when you are ready.
Yardımın hazır olduğunda beni geçitte bul.
In the meantime, I must prepare.
Bu sırada ben de hazırlanmalıyım.
Signal location uploaded to P D A.
Sinyal konumu P D A'ye yüklendi. E, ne oldu şimdi? Dur ben şu ileriye de gideyim oğlum. Adam elektrik ver lan buralara. Ha, ne oldu şimdi buralar? Buralar çok boş. Alan, buralar niye boş canımcım? Şuraları biraz doldurur musun? Eşya meşya al şuralara ya. Şimdi ben ne sinyalinden bahsediyorsun? Ha. Mimar Faz Geçidi Üssü. O ne lan? Nasıl gideceğiz oraya? Ne konuşacağım ben buna? Ne konuşayım?
Please, I will join you in the gate base when everything is ready, but for now I have much to prepare.
Anlat bakayım. Geçit üssüne sana kadar ama şu an hazırlamam gereken çok şey. Geçit üssünde bana katılacakmış. Orası da şurası beyler. E o zaman ben geri gidiyorum lan. La oğlum bari beni eve ışınlasaydın ben bu kadar yol nasıl geri gideyim? Neyse o zaman ben bir su içeyim de öyle gideyim. Çok susadım. Eyvallah canım benim. Bir de yemek yiyeyim. E hadi. Benim yolum uzun. Benim yolum uzun Alan'cım, ben kaçar. İyi vallahi güzelmiş. Adamın bedenleri birleştirdik. Her şeyi yaptık. Adam dedi ki sen dedi git ben geliyorum. Daha ne konuşuyorum lan ben sen? Daha da gelmem. E hiç sessiz ol. Bu buradaydı değil mi hala? Çığlık çığlık. Alan lan şunları bir al da oğlum ya. O kadar uzaylısın ya. Hiçbir faydan yok lan Alan, farkında mısın?
Bari bir şey kıyak yap, bir şey var ya. Şimdi benim çocuk burada. Ha, sekiz yüz metre yukarıya. Allah büyüktür, çıkacağız beyler. bin metreye nasıl indiysek bin metrede yukarı çıkmasını biliriz. Tabii ki şu geçit fazlı mazlı fazlı bir şeyler varmış. Tek faz mı çift faz, çift faz mı ona bir bakacağız artık. Nereye doğru gidecek olay. Herhalde artık o kısmı da canlı yayında yapmak istiyorum ama maalesef YouTube'un drop'u izin vermiyor. Bize droplayıp duruyor. Sahtekar ya. E ben hem aynı zamanda Twitch'e de yayın vermeye çalışıyorum hem YouTube'a da yayın vermeye çalışıyorum ama en son drop'tan sonra YouTube'u sadece tek açtım. Yine de olmadı. İnşallah üstesinden geleceğiz. Sıkıntı yok. Beyler şu kısmı buldunuz mu burayı unutmayın ama bu delikten şuradan bir yerden aşağı iniyorsunuz. Kristallerin içinden aşağı doğru sallanıyorsunuz. Direkt mimarın yani şu Alan'ın parçası var yine orada da. Onu da almayı unutmayın buradan diyorum ve ben yukarıya devam ediyorum. Biz buranın taksisi değiliz kardeş. Biz yukarının taksisiyiz de yukarıya çıkamıyoruz şimdi. Buralar hep mağara biliyor musun? Nerede lan çık? Şuradan bir daha gaz vereyim. Ver gazı baba. Şimdi hep biz sol geldik. Demek ki bu sefer de sağa gideceğiz. Gelişimiz solsa gidişimiz de sağdır beyler. Giderken sağda, gelirken solda efendim. Çık ulan yukarıya. Mağara olabilir. Buradan değil. Buradan da değil. Bir sonraki sağdan devam edelim o zaman. Lityum, mityum bayağı bir şey var. Hatta onu da geçtim. Biz kar tilkisi falan yapmadan nasıl geçtik lan buraları? Uzaylı mimarisi falanı filanı. E, tır nerede ki? Ha, tır burada. Tır. Ha, tır burada. Dur oğlum dur lan bağırma ödümü koparma. Ben kaçar. Ben kaçtım ben kaçtım hadi görüşürüz. Nasıl yakaladı lan bu beni? O da hızlıymış. O da nos bastı o zaman. Ama cevabını aldı sahtekar. Babada da nos varmış beyler. Bölüm sonu kapısı. Ulan bin metre ne ara çıktık ya. Ha, işte bu kadar abi. Çıkışı ya ben biliyorum çıkışı da işte neyse ya. Ben biliyorum yoksa çıkışı ya. Margaret nerede lan? Bu kadın burada kaldı mı bunlarla beraber?
Margaret gel seni de götürelim oğlum. üç kişi. iki kişiyiz zaten, gel hiç. Götüreyim seni de. İhtiyar to. Ne yapacaksın burada be? Tırı da alayım canım. Tırı da artık devam edelim ya. Yeter o kadar. Tırı buraya yatırdık. Park cezası yemeyelim şimdi buralarda. Beyler an itibariyle yavaş yavaş burada bölümün sonuna gelelim. Çünkü akşama yetiştirmek istiyorum bu bölümü. Zaten canlı yayınlarda performans alamadık. Bu sefer drop çok yedik. Ee, bir sonraki bölüm şuradaki mimar faz geçidi üssüne doğru olacak gidişimiz. Ben şimdi buradan yavaş yavaş eve doğru dönmeye başlıyorum. Ee, daha yapacağımız bir craft yok. Zaten hani yaparsam ben artık onları biraz e, şeyde yaparım. Hani video olmaz ama belki canlı yayınlarda yaparız. Çünkü artık o işler hani biraz fantaziye kaçan, kaçan işler. Çünkü sonuçta hikayesi artık oyunun yavaş yavaş bitiyor. Ki bitsin, biz de artık diğer oyunlara da geçelim. Yakın zamanda Anno'nun da sonu gelecek. Anno'da da artık modlu bir şeye başlayacağız ama onun da hani ne zaman başlarız kestiremiyorum. Biraz da diğer oyunlara ağırlık verip kanalı biraz daha geliştirmek istiyorum açıkçası. Oyun konusunda da biraz daha geliştirmek istiyorum. Onu da söylemiş olayım hazır burada videoda. Beyler Subnautica oynadık. Bu bölümde bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.